Ana bu pilates topu neymiş böyle la? Böyle bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Kaktüs abi, kaktüs abi uyan. Abi ya beni buraya koydun, oyuncaklarını dağıttım ben. Abi neredesin abi?
Ha? Aşağıdan ne sesleri geliyor öyle ya? Ana bebek Tepegöz evdeydi ya. Allah unuttuk onu ya. Vallahi bebek Tepegöz ya, inşallah bir şey mi kırmamışsındır. Orada anneannemden kalan benim çay çeyizim var ya. Allah ona bir zarar gördüyse seni sopayla popona vururum he. Allah Allah ya, bebek Tepegöz, bebek Tepegöz bir şey mi yaptın aşağıda?
<laughs> Kaktüs abi bir şeyler yapmış olabilirim ama yani özür dileyim.
Ne? Bir şeyler mi yapmış olabilirsin? Allah Allah ya, ne yaptı bu çocuk yine ya? Vallahi artık babana söyleyeceğim, seni bir yere giderken bana bırakmasın. Hem senin abin yok mu ya? Dur dur, bir şeyleri daha kırma, geliyorum aşağıya, geliyorum. Allah Allah, bu çocuk beni öldürecek ya. Ne yapıyorsun bakayım sen kardeşim? Bak vallahi böyle gider sana kızacağım. Ana bu evin hali ne böyle? Ee, pilates topum niye burada? Bak bebek Tepegöz, bu evin kuralları var, tamam mı? Ha sana oyna diye şurayı verdim. Ana altın külçemi nereden çıkardın sen? Hırsız da olacaksın yakında.
Bebeğim kaktüs abi ya, ben bebeğim bebek. Ya hiçbir insan bebeği bırakıp böyle uyumaya gider mi? Sen ne kadar duyarsız bir adamsın ya. Ama bak arkada sana hediye aldım.
Sus bebek Tepegöz sus, bir de yalan söylüyor ya. O hediyeleri kardeşim birini ben aldım, birini de baban seni buraya hediye olarak getirdiği için sen içinden çıktın onun. Kardeşim hiç mi hatırlamıyorsun ya? Ah vah, senin kafada gitti herhalde. Bebek Tepegöz bak kardeşim, bu evin gerçekten kuralları var, tamam mı? Bak bu kurallara uymazsan doğru dışarıya gidersin ha. Öncelikle kardeşim bu yaptığın yeri şimdi beraber toplayacağız. Ya da sen toplama, şimdi dağıtırsın etrafı ya.
Eee abi sonra ne yapacağız? Etrafı toplayacağız ya, ondan sonra ne yapacağız? Tekrar mı dağıtacağız?
Hı? Sen, sen ne diyorsun ya? Ne tekrar dağıtması? Yok kardeşim öyle bir şey yok. Asla tekrardan dağıtmayacağız. Bak üst katı sana vereceğim, tamam mı? Orada dilediğin kadar etrafı dağıtabilirsin. Ama bak burası oturma odası kardeşim. Burada mutfak var, yemek takımı var, her şey var. Burada kırılacak çok şey var. Burada bir şey yapamazsın kardeşim. O yüzden biraderim benim, canım bebek Tepegöz'üm. Şimdi burayı topluyorum, tamam mı? Üst kata götürüyorum. Sen de uslu uslu burada duruyorsun, tamam mı?
Tamam be abi, istersen ben bu şahı dışarıda bekleyeyim.
Olur, daha iyi olur kardeşim. Hem ayak altında kalmazsın, ezilmezsin. Hadi bakalım çık dışarıya, çık çık.
Tamam bakayım kaktüs abi, ben gidiyorum dışarıdan, şöyle kapıyı da kapatayım, hadi bakalım görüşürüz.
Fazla bir yere uzaklaşma bebek Tepegöz, sonra bir de seni aramakla geçirmeyeyim ya. Allah Allah ya, neyse burayı bir toplayalım şimdi. Hadi bakalım önce şu oyuncaklarla başlayalım. Şöyle şu oyuncakları alalım şöyle. Bu pilates topunu sonra alacağız. Vallahi bu çocuk beni delirtecek ya. Şöyle şu hediyeleri de alayım şöyle. Bunu babası getirdi, birini de ben yaptım. Yani bir de kendisi alıyor ya, böyle suçluluk olur mu ya arkadaşlar? Ben bunu anlayamadım. Neyse şu altın külçemizi de alalım. Bunları üst kata çıkaracağız. Şunu da şöyle alalım arkadaşlar. Hadi bunu taşımak birazcık zor. Hadi gel bakayım buraya.
Ana tamamdır, gel bakayım kardeşim. Hadi bakalım üst kata çıkalım şöyle. Vallahi ben seni şuraya koyacağım kardeşim. Tamamdır. Şimdi burayı Bebek Tepegöz'ün oyuncak alanı yapacağız. Önce bu altın külçesini ben üst katıma götüreyim de yani şimdi Bebek Tepegöz bunu çalmaya kalkışmasın arkadaşlar. Altın külçemiz burada güvende benim için. Hadi bakalım aşağı kata gidelim. Şöyle aşağı kata inelim arkadaşlar. Bu Rubik küpü arkadaşlar şuraya koyacağım. Masamı tam kenarına yani. Tamamdır. Şuraya koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu burada dursun hediyenin biri. Diğeri de arkadaşlar şurada dursun. Tamamdır. Bunu da şuraya koyduk muydu arkadaşlar? Bunu da şöyle şuraya koyalım. Tamamdır. Ana bir tane daha var elimizde. Dur bakalım bunu şuraya koyalım. Tamam. Şu anda burası Bebek Tepegöz'ün oyun alanı oldu. Tamamdır yani Bebek Tepegöz'ü artık çağırabiliriz. Ama çağırmadan önce şöyle bilgisayardaki işimizi bir yapalım hemen. Ana vallahi niye oturamıyorum? Ha oturdum. Şöyle kaktüs adama kanalına gireyim. Ana vallahi giriyorum. Aha kaktüs adam yeni video yüklemiş. Vay be abim be, yeni video yüklemiş gerçekten. Şöyle açayım. Ana vallahi izliyorum şu an, çok keyifli. Videoyu izledim. Şöyle bir de beğeneyim videoyu. Tamam kanala da abone olayım. Ana bildirimleri açmamışım, onu da açayım. Bir de yorum yazayım. Allah Allah ya, yoruma ne yazsam ya. Heh buldum, tamamdır. Abi seni çok seviyorum. Yorumuma kalp atar mısın yazayım. Şöyle bir de göndereyim. Tamam gönderdim. İşimiz bitti. Hadi bakalım Bebek Tepegöz'ü çağırmaya gidelim. Şöyle aşağı kadar inelim. Hey Bebek Tepegöz burada mısın? Şöyle kapımızı da kapatalım. Ana o ne? Onu boş verin, Bebek Tepegöz nerede? Alo kardeşim neredesin? Allah Allah ya. Neyse babasının yanına gitti herhalde. Bir şu garip şeyin ne olduğunu çözelim. Şöyle gidelim bakalım neymiş bu? Ana vallahi ne yazıyor? Nasıl yapılır yazıyor. Ne demek nasıl yapılır ya? Ana bu kimdi? Ha Deadpool. Oh, hem de kaslı hali. Allah Allah, yoksa Deadpool öldü mü ya? Allah bu garip şey geldikten sonra benim başıma bir sürü dert giriyor. Allah Deadpool öldüyse hadi bakalım o zaman onu canlandıralım. Vallahi onun arkadaş olmayı çok isterim. Hadi bakalım arkadaşlar Deadpool'u canlandıralım. Vallahi ben böyle yolda bulduğum şeyleri yapmayı çok seviyorum. Tıpkı yapboz gibi. Şimdi ne gerekiyormuş Deadpool'u yapmak için bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ana vallahi neler gerekiyormuş. İki tane silah, bir tane Deadpool maskesi, iki tane de katana, iki tane kemik, bir tane de ölümsüzlük totemi. Ana Deadpool'un bir de kemeri gerekiyormuş ya. Vallahi kemer var mı bilmiyorum. Şimdi önce elimizde olanlarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi elimizde olanlar tamam, iki tane kemik var. O kemikler de benim köpeğim Max'in kemikleri. Daha sonrasında iki tane katana var. Ana katana belki şu tünelin oradaki arkadaşta bulunur. Orada bir tane abi var, her şeyi satıyor. Vallahi inşallah ondan buluruz katanayı ya. Yoksa Deadpool'u yapamayız. Hadi bakalım katanayı da bulduk diyelim. İki tane silah var, onu nasıl alacağız la? Ana vallahi polis istasyonuna benim babamın tanıdıkları var. Acaba oradan alabilir miyiz? Gizlice girer, sandıktan alır, geri çıkarız bence. Tamamdır, onu da tamam diyelim. Arkadaşlar kemeri nasıl yapacağız? Ana vallahi bulacağız bir çaresini artık. Şimdi Deadpool'un maskesi de bende var. Arkadaşlar çaktırmayın, ben bayağı Deadpool hayranıyım ya. O yüzden adamın her şeyini bulunduruyorum. Vallahi şimdi yaptıktan sonra tanışmayı çok isterim. İnşallah bizimle konuşur. Hadi bakalım şimdi önce elimizdekilerle başlayalım. Maske, kemikle başlıyoruz ondan sonra. Hadi bakalım evimize doğru gidelim. Şöyle evimize doğru gidiyoruz.
Ana evimize geldik, kapıyı açıp kapatalım, bir de kilitleyelim. Vallahi bebek Tepegöz gelip evi yine dağıtmasın. Ana saatte dört olmuş la. Vallahi arkadaşlar çok geç oluyor ya. Şimdi maske neredeydi acaba? Tüm sandıklarımızı kontrol edelim. Ana vallahi bunda Max'in kemikleri var. Şöyle iki tane kemiği gelmişken alalım. Bunda ne var? Ana bunda borular var. E bu sandıkta ne var bakalım? Ana burada ip var. Ana vallahi burada bir şey yok la. Tamam o zaman bari şu para çantasına birinden paramızı alalım. Şöyle hemencecik paramızı alalım arkadaşlar. Bu şifreyi kimseye söylemeyin. Bu vallahi her şeyin şifresi. O yüzden arkadaşlar kimseye söylemiyorsunuz. Dur bakalım yanımıza şöyle iki tane alalım. Hatta dur bakalım arkadaşlar üç tane dört tane mi alsak? Tamam yeterli bu kadar ya. Çok para harcamayalım. Şöyle koyalım bunu geri. Şimdi herhalde Deadpool'un maskesi bu evimde değil. Çünkü başka sandık yok evimde. Muhtemelen diğer evimde kaldı o. Hadi bakalım hem yol üstü oradaki alışverişçi abiden de alışverişimizi yaparız. Şöyle dışarı çıkalım arkadaşlar. Şöyle kemiklerimizi şimdi koymaya gidelim. Ana vallahi platforma geldik. Kemikleri nereye koyuyormuşuz bakalım. Buraya bir tane. Ana bir tane de buraya. Tamam bakayım şimdi o abinin yanına gidelim. Zaten köyümüze gitmemiz gerekiyor. Şöyle büyülü yolumuza geçtik mi de vallahi son hızla gideriz ha şimdi. Vallahi bu yolu iyi ki büyületmişiz. Çok işe yarıyor çok. Abi bir şey diyeceğim. Sende böyle uzun boylu iki tane büyük katana var mı?
Kardeşim sen benden kafamı buluyorsun. Bende her şey var la. Oğlum ne istiyorsun? Söyle bakayım, katana mı istiyorsun?
Evet abi evet, katana istiyorum. Nereden anladın?
Oğlum salak mısın? Az önce kendin söyledin la. Var bende katana var. Ama söyleyeyim çok pahalı he.
Ha, çok mu pahalı? Ne kadar ki abi mesela?
Kardeşim bir tane katana altmış dört tane yüz dolar, haberin olsun.
Ne? Oha çüş abi çüş, çok iyi kazıklıyorsun.
Ama katanalar dünyada tek kardeşim, haberin olsun he.
İyi bakayım abi, almak zorundayım mecburen ya. Hadi bakalım alıyorum. Şöyle bir tanesini aldım. Tamamdır, bir tanesini daha aldım. Abi çok iyi bir anlaşmaya teşekkür ederim. Ana bu katanalara bakın la, çok büyük.
Kardeşim bizde kalitesiz mal olmaz. Vallahi gördüğün herkese öner ne olur. Vallahi çok açlıktayım. Param yok param. Devlet bize bakmıyor.
He he abi söylerim, tamam hadi görüşürüz abi, bay bay. Ay arkadaşlar Allah Allah ya, gelen göçen dileniyor ya. Neyse bakalım köyümüze son hızla gidelim şu büyülü yolumuzdan. Ana vallahi yol ayrımına geldik. Şimdi sağa gidersem polis istasyonuna gideceğim. Sola gidersem de kendi evime gideceğim ve Deadpool'un maskesini alacağım. Acaba hangi hangisine gitsek ya? Arkadaşlar sağa gidin diyorsanız yoruma bir, sola gidin diyorsanız yoruma iki yazın. Biz burada ne arıyoruz? Evimize geri dönüp bebek Tepegöz'e bakalım diyorsanız da üç yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Rastgele bir tarafa gideceğim. Şöyle hadi bakalım. Ona önce evimize gidiyoruz. İyi bakayım, tamam evimize gidelim önce. Ona vallahi buraları özlemişim ya. Acaba bir ara yazlık tatile mi gelsem? Vallahi çok özledim burayı. Hadi bakalım evimize girelim şöyle. Ana vallahi mis gibi kokuyor burası. Şu ışıklarımızın ampulü yoktu en son, bakalım. Ana vallahi biz bunu değiştirip gitmişiz. Vallahi çok iyi ya. Neyse bakalım arkadaşlar, şuraya geçelim, sandığımızı açalım hadi. Dünyanın en güvenli sandığını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle şifremizi girelim. Tamamdır. Bu şifreyi de kimseye söylemeyin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, elimde şu anda Deadpool'un maskesi var. Bakın arkadaşlar, Gördüğünüz gibi kafama da giydi. Vallahi ben bu adamı çok seviyorum. Neyse geri çıkardım. Hadi bakalım şimdi gidelim arkadaşlar da şöyle kapımızı da kilitleyelim. Bir an önce silahlarımızı alalım. Ya arkadaşlar silah çalma operasyonu yapacağız ya ama çok hızlı yaparsak vallahi polislere yakalanmayız. Şöyle bakalım gidelim şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Ana köylüler ne yapıyorsunuz da burada? Neyse herhalde bankaya sıra bekliyorlar ama korona olduğu için muhtemelen böyle sosyal mesafeli bir şekilde bekliyorlar. Şöyle içeriye girelim arkadaşlar. Ana orada bir sandık var. Vallahi burada kimse de yok. İnşallah sandıkta arkadaşlar vardır istediklerimiz. Şöyle kimse görmeden bakalım, şöyle birileri bakıyor mu? Vallahi şu an kimse bakmıyor. Ana güvenlik kamerası da yokmuş içeride. Tamamdır şöyle açalım. Ana vallahi istediklerimiz var. Şöyle alalım bunları. Silahlarımızı aldık. Hadi bakalım kaçalım, topuklayalım buradan, topuklayalım arkadaşlar. Vallahi bunlar bir öğrenirse vallahi bizi yakalamaya gelir. Hadi bakalım kaçalım.
Ah vallahi çalan çalana çalan çalana. Ne oldu oğlum, ne oldu yine, neye sinirlendin? Kardeşim az önce kaktüs adam kendinden silah çaldı ya. Vardır bir bildiği vardır oğlum, ne karışıyorsun, adam başkan işte. İyi bakalım sen öyle diyorsan.
Ana koşa koşa geldim buraya. Büyülüyor sağ olsun vallahi yolu yapacağım yakında. Şöyle aldıklarımızı buraya koyalım. En son bilgisayardan kaktüs adamı kanalına bakarken ölümsüzlük totemini de sipariş etmiştim. Yani bundan hiç haberim yoktu. O da birazdan gelir herhalde. Vallahi gelmezse eyvahı yedik. Hadi bakalım şimdi çaldıklarımızı koyalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şu silahları şuraya alalım. Tamamdır, bunu nereye koyuyormuşuz? Ana vallahi silah çalışıyor la. Tamamdır şimdi bunu buraya koyalım. Tamam bunu nereye koyalım? Onu da buraya koyalım. Tamam. Maskeyi nereye koyuyormuşuz? Bir de ona bakalım şöyle. Maskeyi tam ortaya koyuyormuşuz. Şöyle maskeyi de koyduk. Ana katanaları da şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam bunu da şöyle koyuyoruz. Tamam. Kemikleri zaten koyduk. Biz şimdi eve gidip bir kemer bakalım. O sırada inşallah totem de gelir. Vallahi bu Deadpool'un ölümsüz olmasını çok seviyorum ben. Şöyle içeriye geçelim vallahi. Arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Bu kemer neyden yapılıyor biliyor musunuz? İplikten yapılıyor. İplikten. Vallahi ben biliyorum. Küçükken babam yapmayı öğretmişti bana. O yüzden arkadaşlar biz de oraya beş tane iplik koyacağız. İnşallah yeterli ipliğimiz vardır. Ana yedi tane ipliğimiz varmış. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Vallahi arkadaşlar bu ipliği artık Deadpool kendi kendine yapsın kemeri. Yani kemersiz de Deadpool olmaz değil mi? O yüzden hadi bakalım hızlı bir şekilde bunu da koyalım. Aha zil çaldı lan. Vallahi zil çaldı. Kargo geldi kargo. Hadi bakalım aşağıya inelim, aşağıya inelim. Şöyle kapıyı açalım. Ana kapıyı kapatıp bir de kilitleyelim üstüne. Aha vallahi gelmiş. Ana iki tane gelmiş. Ana vallahi bir alana bir bedava herhalde kampanya var arkadaşlar. İki tane ölüm totemim aldı. Neyse artık ben de yarı ölümsüz sayılırım. Hadi bakalım şimdi bunları da yerleştirelim. Şimdi beş tane ipliği kemer yerine atacağım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Başka ne kalmış? Arkadaşlar ölümsüzlük totemi kalmış. Onu da şöyle katalım bakalım. Tamam. Şimdi şu kolu çekeceğiz. Bu kolu çektiğimde Deadpool gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar çekiyorum. <laughs> Nefes alıyorum arkadaşlar. Çektim. No.
Oh be kardeşim ya, sen neredesin bu kadar süredir? Yani bu kadar mı zor beni toplamak, alt üstü parçalarımı toplayacaksın?
Deadpool abi. Abi ben senin büyük hayranınım, büyük hayranınım. Şurayı imzalar mısın?
Kardeşim bir ara imzalarım, ofisime gelirsin. Hadi bakalım şimdi ben gidiyorum. Beni tekrardan uyandırdığın için teşekkür ederim biraderim benim. Bu arada arkadaşlarına söyle kaktüs adama abone olsunlar.
Tamam abi söyler. Aha abi nereye gitti? Allah Allah, Deadpool gitti la. Neyse bakalım arkadaşlar, Deadpool reisi kurtardık. O zaman bu maceramız da burada sona eriyor. Vallahi Deadpool'la bir dakika bile konuşamadım. Gitti adam. Neyse gerçi adam süper kahraman, işi gücü vardır arkadaşlar. Adam bizle mi uğraşsın bir de. Hadi bakalım arkadaşlar, ben şimdi gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.